Bu hikaye Ali Emir için yazıldı. Resimlendirildi. Tasarlandı. Seslendirildi. Videolaştırıldı. Basıldı. Ali Emir, ikinci sınıf öğrencisi, oldukça meraklı bir çocuktu. Siyah saçları, kahverengi gözleri ve esmer teniyle her zaman dikkat çekerdi. bir nokta yirmi yedi santim boyuyla, arkadaşlarıyla koşarken bazen hızına yetişilemezdi. Bugün de okuldan sonra, en sevdiği arkadaşı Kerem ve kümesi Hamza Oğuz ile birlikte büyük bir maceraya atılmaya karar vermişti. Ali Emir'in en büyük hobisi doğa ve hayvanlardı. Özellikle kedileri, köpekleri ve kuşları çok severdi. Evlerinin bahçesinde annesi Elif ve babası Lokman ona her zaman yeni hayvanlar hakkında bilgi verirlerdi. Ancak bugün başka bir şey keşfedecekti. Okuldan sonra evlerinin yakınındaki ormanlık alanda çok gizemli bir şeyler olduğunu duymuştu. Belki yeni bir hayvan buluruz diyerek Kerem'i ve Hamza'yı aradı. Tüm arkadaşları heyecanla hazırlanırken Ali Emir'in içi kıpır kıpırdı. Ali Emir, Kerem ve Hamza okul çantalarını evde bırakıp heyecan içinde ormana doğru yürümeye başladılar. Hava biraz serindi ama bu onları durdurmadı. Hamza, bugün çok heyecanlı olacağım, acaba ormanda neler bulacağız, diye mırıldandı. Ali Emir gülümsedi ve belki ormanda kaybolmuş bir kuş buluruz. Hadi hemen bakalım, dedi. Ormanda ilerlerken doğanın sesleri onları çevreliyordu. Kuşlar cıvıldıyor, yapraklar rüzgarla dans ediyordu. Yavaşça ilerlerken Ali Emir bir şey fark etti. Yerde bir iz vardı. Büyük ve yuvarlak bir ayak izi. Bunu hiç görmemiştim, dedi, bu bir hayvanın izi olmalı. Hadi, izleri takip edelim. Kerem biraz tereddüt etti ama sonra Ali Emir'in heyecanına kapılarak izleri takip etmeye başladılar. Her adımda daha da derinlere ilerliyorlardı. İzlerin onlar için ne kadar ilginç olduğu bir yana, Ali Emir'in kafasında bir soru vardı, acaba bu izler hangi hayvana ait olabilir? İzleri takip ederken, ormanın içi giderek daha sessizleşmeye başlamıştı. Ali Emir, Kerem ve Hamza bir süre sessizce yürüdüler. Zihinde sorular dönen Ali Emir, bir yandan izlerin devam edip etmediğini kontrol ediyordu.
Birden, Hamza dikkatle bir ağacın dibine doğru işaret etti. "Bakar mısınız? Orada bir şey var," dedi. Ali Emir ve Kerem hemen gözlerini dikip bakarken, küçük bir kuyruk sallanıyordu. Bir an için korkmuş gibi hissettiklerinden adımlarını yavaşlattılar. Ancak bu, korkutucu bir şey değildi. Kuyruğun sahibi, büyük ve tüyleri yumuşacık olan bir tavşandı. Ali Emir, "Aa! Tavşan!" diyerek sevinçle bağırdı. Tavşan, onlara doğru biraz daha yaklaşıp sonra hızla ormanın derinliklerine doğru kaçtı. Çocuklar, tavşanın peşinden gitmek isteseler de, bu sevimli hayvan bir anda kaybolmuştu. "Görünüşe göre tavşan çok hızlıymış," dedi Kerem gülerek. Ama Ali Emir, tavşanın kaybolmasına üzülmemişti. Onun yerine, yeni bir keşif yapmanın heyecanıyla, "Hadi devam edelim. Belki tavşanın yaşam alanına yakın başka hayvanlar vardır," dedi. Ali Emir, Kerem ve Hamza, tavşanın kaybolmasından sonra yeniden izlere odaklandılar. İzler, onları ormanın derinliklerine doğru götürüyordu. Ağaçlar giderek daha sıklaşmış, ışık biraz daha azalmıştı. Ancak Ali Emir, bir şeylerin gizemli bir şekilde ormanda saklandığını hissediyordu. Bir süre sonra, ormanın içinde bir ses duydular. "Duydunuz mu?" diye sordu Hamza, gözlerini kocaman açarak. Ali Emir, dikkatle etrafına bakarak, "Evet, bu bir hayvanın sesiydi. Hadi, biraz daha dikkatli olalım," dedi. Adımlarını daha sessizce attılar, sessizce ilerlerken, ormanın derinliklerinden gelen ses biraz daha netleşti. "Burası, ormanın en sessiz ve karanlık bölgesi. Ama bir şeyin peşindeyiz," dedi Kerem, heyecanla. Biraz daha ilerlediklerinde, karşılarına dev bir ağacın altında bir şey gözüktü. Ali Emir ve arkadaşları dikkatle yaklaştılar ve ne olduklarını görmek için biraz daha yaklaştılar. "Bu bir yuva mı?" dedi Ali Emir, büyük bir şaşkınlıkla. Yuva, dev bir ağacın köklerinde, yapraklar ve dallarla örülmüş gibi görünüyordu. Ali Emir, Kerem ve Hamza, yuva denilen şeyin ne olduğunu anlamaya çalışırken, biraz daha yaklaştılar. Yuva, büyük bir ağaç köklerinin arasında saklanmıştı. Yapraklar ve ince dal parçalarıyla örtülmüş, sanki burası bir hayvanın eviymiş gibi görünüyordu. "Bu bir kuş yuvası olabilir mi?" diye sordu Kerem, yuva ile ilgilenerek. Ancak Ali Emir, "Hayır, bu çok büyük. Burası daha çok bir memeli hayvanın yuvası gibi," diye cevapladı. Yavaşça yuvanın etrafında dönen çocuklar, ormanın derinliklerinden gelen sesleri daha net bir şekilde duydular. Birden, bir kafanın küçük bir delikten dışarı çıkmaya başladığını gördüler.
Yuvanın içindeki bir hayvanın başıydı. Ali Emir'in kalbi hızla çarpmaya başlamıştı. Bu neydi? Küçük kafa yuvadan tamamen çıkarken, Ali Emir ve arkadaşları şaşkınlıkla bakakaldılar. Ormanda daha önce hiç görmedikleri bir hayvandı. Kafası büyük, gözleri parlak ve tüyleri çok kısa olan bir yaratık ortaya çıkmıştı. Bu yaratık bir kere de onlara doğru bakıp kafasını salladı. Bu bir sincap, dedi Ali Emir heyecanla. Ama bu hiç de normal bir sincap gibi görünmüyor. Hamza, gözlerini kısıp dikkatle bakarak, evet, çok farklı bir sincap. O ne kadar da büyük, diye ekledi. Ali Emir, tavşanla karşılaştıkları gibi, bu sefer de sincapla karşılaştıkları için çok heyecanlanmıştı. Yavaşça hayvana yaklaşarak, merhaba, seni hiç görmedik. Burada ne yapıyorsun, dedi. Sincap, çocukların yanına kadar geldi ve sonra yere düştüğü bir fındık bulup onlara doğru itti. Sanki çocuklara bir hediye gibiydi. Bu sincap bize bir şeyler söylüyor olabilir mi, diye sordu Kerem, gözleri parlayarak. Ali Emir, sincapla göz göze geldiğinde, hayvanın bir şeyler anlatmaya çalıştığını hissetti. Ali Emir, fındığı alıp incelemeye başladı. Bu bir işaret olabilir, dedi. Belki de bu, ormanın derinliklerinde keşfetmemiz gereken bir şey olduğu anlamına geliyor. Çocuklar, sincapla biraz daha vakit geçirdikten sonra, hayvanın gerçekten onlara bir mesaj vermek istediğini fark ettiler. Sincap, birden yuvasına doğru geri döndü ve onlara son bir kez bakarak, yuvanın etrafında bir daire çizdi. Bu davranış, Ali Emir'e çok anlamlı geldi. Hadi bakalım, bu işaret bizi doğru yola yönlendirecek. Orman daha büyük sırlar saklıyor, dedi. Ali Emir, Kerem ve Hamza, sincapın gösterdiği yolda ilerlemeye karar verdiler. Yuva onların arkasında kaldı, fakat bu gizemli hayvanın onlara rehberlik etmesi gerektiğini biliyorlardı. Hava biraz daha kararmaya başlamıştı ama çocuklar bu yeni keşfe daha fazla dayanamıyorlardı. Yavaşça yürürken karşılarına başka bir şey çıktı, bir dere. Su şırıltıları, ormanın sakinliğini bozan tek ses olmuştu. Bu dereyi geçmeliyiz. Belki de bizi başka bir keşfe götürecektir, dedi Ali Emir. Çocuklar, dereyi geçmek için taşların üzerinden sıçrayarak ilerlediler. Birbirlerine yardım ettiler, hep birlikte güçlü bir şekilde yola devam ettiler.
Dereden geçtikten sonra bir başka hayvan izi gördüler. Bu seferki izler büyükçe ve yuvarlakça bir şekle sahipti. Ali Emir, bu çok büyük bir ayak izi. Bir ayı ya da büyük bir yaratık olabilir. Dikkatli olmalıyız, dedi. Kerem biraz tedirgin olmuştu ama ama biz doğru yoldayız, değil mi diye sordu. Evet, doğru yoldayız. Bu iz bizi başka bir keşfe götürecek. Endişelenme, dedi Ali Emir, arkadaşını cesaretlendirerek. İzleri takip etmeye devam ettiler, ne kadar heyecanlı olduklarını hissetmek zordu. Her adımda ormanın daha derinliklerine girmekteydiler. Bir süre sonra, çok büyük bir kayanın arkasında bir şey fark ettiler. Bakın! Ne var orada, diye bağırdı Hamza. Çocuklar, kayanın arkasını dikkatlice incelemeye başladılar. Kayayı çevirdiklerinde, dev bir ağaç kesiti ortaya çıktı. Hiç de normal bir ağaç değil, sanki yıllar boyu burada bekleyen bir hazine gibi görünüyordu. Bir hazine kutusu olmalı, dedi Ali Emir. Ve işte o anda, ağaç kesitinin içinde gizli bir yuva daha buldular. Bu yuva, sadece doğanın güzelliğiyle değil, aynı zamanda ormanda saklı sırlarla dolu bir dünyayı barındırıyordu. Çocuklar, hazine kutusunu açmaya karar verdiler. Kutunun içi altınlarla doluydu. Ama sadece altınlar değildi, içinde eski bir harita da vardı. Bu harita, ormanın derinliklerinde daha fazla hazine saklıyor olabilir, dedi Kerem. Ali Emir, haritayı dikkatle inceledi ve haritanın işaret ettiği yerin tam olarak ormanın öbür ucunda olduğunu fark etti. Bu bir işaret. Bizim yolumuz burada sona ermiyor, dedi. Yola koyulduklarında, ormanın derinliklerinden bir ses duyuldu. Bu ses, oldukça büyük ve korkutucuydu. Dikkatli olmalıyız, diye mırıldandı Ali Emir. Birden, karşılarına kocaman bir ayı çıktı. Şimdi ne yapacağız, diye panikle sordu Hamza. Ali Emir, sakinleşmeye çalışarak, korkma. Ayıya yaklaşmadan, dikkatlice geri adım atmalıyız, dedi. Ayı, çocukları fark ettiğinde, derin bir sesle kükredi. Ancak çocuklar, yavaşça geri çekilerek, ayıyı korkutmadan oradan uzaklaşmayı başardılar. Başardık, dedi Kerem, nefesini tutarak. Bu tecrübeleri onlara büyük bir ders vermişti. Doğadaki her şeyin ne kadar güçlü ve koruyucu olabileceğini anlamışlardı.
Çocuklar, geri dönme kararı alarak ormanın dışına çıkmaya başladılar. Bu yolculuk, onlara yalnızca heyecan değil, aynı zamanda doğa hakkında çok şey öğretmişti. Ali Emir, Kerem ve Hamza, karşılaştıkları tüm zorlukların üstesinden gelmişlerdi. Eve dönerken, Ali Emir mutlu bir şekilde arkadaşlarına baktı. Bugün çok şey öğrendik. Hayvanlar, ormanın gizemleri, her şey ne kadar harikaydı, dedi. Kerem gülerek, evet, ama en çok da sincapla tanışmak eğlenceliydi, dedi. Eve vardıklarında, annesi Elif onlara sıcak çikolata hazırlamıştı. Ne kadar soğuk oldu dışarıda, dedi Elif. Ama siz de ne kadar mutlu görünüyorsunuz. Ali Emir, bütün yaşadıklarını annesine anlattı. Annesi, o zaman, ormanda ne kadar büyük bir gizem olduğunu bilseydik, hep birlikte giderdik, dedi, gülümseyerek. Ertesi gün, Ali Emir ve arkadaşları yeni bir plan yapmaya başladılar. Bir dahaki sefere, daha büyük bir keşfe çıkacağız, dedi Ali Emir. Ali Emir, doğa hakkında çok şey öğrenmişti. Bu macera ona, hayvanları korumanın ve doğayı sevmenin önemini öğretmişti. Arkadaşlarıyla birlikte, her zaman doğayı keşfetmeye ve ona saygı göstermeye karar verdiler. Bir süre sonra, Ali Emir ve arkadaşları yeni bir keşfe çıkacaklardı. Ama her zaman doğayı ve canlıları koruyarak hareket edeceklerdi. Ve böylece, Ali Emir, Kerem ve Hamza'nın ormandaki büyük keşfi sona erdi. Ama doğa, onlara hep yeni maceralar vaat ediyordu. Bir sonraki büyük keşif için hazırdılar.